Merhaba arkadaşlar, bugün bu videoda DLS 23 oynayacağız. Arkadaşlar, hepinizin bildiği gibi öbür DLS videosunda söz vermiştim size. Eğer bir günde 5 like gelirse 2 tane video atacağım ve ilk videomu bugün atacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir dakika. Tamam. Arkadaşlar sonraki fikstürden maça başladık arkadaşlar. Takımda sakat ve uzaklaştırılmış vardır. Arkadaşlar şey bizse yani ben bir tur oynamıştım tek başıma, oyuncum sakatlanmıştı arkadaşlar. Ondan böyle diyor. Arkadaşlar bildiğiniz gibi DLS 2023'e bir günde yani 5 like gelmesi ve hayır 24 izle yani pardon 14 görüntüleme olması gerçekten gözüm yarardı yani, çok teşekkür ederim. Bir de arkadaşlar PUBG yani şey <laughs> ahmağım sanırım arkadaşlar. Source'da da hangi oyunu oynayayım da şey arkadaşlar yapmışım. Gene yorumu kapatmışım. Şimdi yorumu açacağım arkadaşlar. Ne oyunu istiyorsanız yazın. PUBG Mobile var, Clash Royale, Clash of Clans var. Sonra ne diyeyim? Başka ne vardı ya? Bir dakika. Clash of Clans var. Şey PUBG Mobile var. DLS 23 var. Başka ne vardı lan? He, bir de TikTok var. Bir de arkadaşlar birazdan göstereceğim size. YouTube kanalım yani. Bir dakika arkadaşlar. Şu açılsa. Neyse. Arkadaşlar gerçekten mükemmel izlenmeler oldu. 125 abone oldum. Bildiğiniz gibi artık shorts çok atmayacağım. Video atacağım. Videolarda izlenmeyi de başladı yani. 10 dakika sürecek veya yani bir tane maç yapacağım. Bildiğiniz gibi takımı çok güçlendirmemiz lazım. Sizinle. Ve sizinle bir tane karakter alacağım. Şey yapından. Ama şu an 35 elmasım olduğu için yapamıyorum. Eyvallah diyoruz. Ve abi ya ben aşıtmaları atamıyorum ya. Grup yani arkadaşlar anlayacağınız gibi DLS videoları tutuyor. İsterseniz PUBG Mobile videosu atayım. Clash of Clans videosu atayım. Ya bir dakika ya. Bir dakika. Şey işte Clash of Clans, PUBG Mobile, DLS 23. Sonra e-futbol var bakın. E-futbol da oynayabiliriz. Sonra PUBG Mobile var. Subway Surf var. Bu oyun var. Vallahi bu oyuna da çok bakmıyorum. Ve gene her zamanki gibi teşekkürlerimi sunuyorum.
125 abone olduk. 346 video. DLS'nin yine gidiyoruz ve başlıyoruz maça. Bir dakika, kırmızı kart oynayacağım lan. Koş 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 koş. Arkadaşlar yani video atasım geliyor, geliyor, geliyor arkadaşlar. Ama hiç anlamadığım geliyor yani. Atıyorum. Büyük bir oyun kanalı değilim yani. Mesela Batuhan Pınar gerçekten izlemiş o videoyu arkadaşlar. Çok teşekkürler Batuhan. Batuhan. Batuhan, Batuhan. Yani çok teşekkür ederim yani bu destekleriniz için. 135 aboneyim. Biraz daha TikTok hesabımı da göstereceğim size. Yani arkadaşlar yorumu açık bırakacağım. İstediğiniz oyun varsa yazın, oynarız. Atarım yani, paylaşırım. PUBG Mobile'de ID'mi de gösterebilirim yani. Dün PUBG Mobile açacaktım arkadaşlar. Hadi kırmayayım dedim. Bir like'den ne olur dedim de. Yani çok kötü oynadık, atmadım. Ama yani iki yani iki yani ya işte kim yoruma yazarsa işte bunu oyna, şunu oyna yazarsa tamam diyeceğim. Tamam oynayacağım arkadaşlar. Ama en çok kim yorum yazarsa, mesela bir yorum geldi PUBG Mobile arkadaşlar. Bakın atıyorum mesela. PUBG Mobile mi dedi? Tamam, PUBG Mobile oynayacağız. Biri e-futbol mu dedi? E-futbol oynayacağız. DLS'yi devam mı dedi? DLS'yi devam. Ama bugün iki tane video atacağım DLS'de. Çünkü 5 like aldı gerçekten bir günde. Uğratamazsan sileceğim seni. Attı. Kim attı lan? Griezmann mı? Yok. Arkadaşlar bildiğiniz gibi gene teşekkür ediyorum. Yani bizim sınıftan çok herkes istiyor DLS videolarını. Tabii eski kadrom yok yani. Eski videolarımı izleyebilirsiniz. Yani özlüyorum eskileri yani o eski kadroyu çok özlüyorum ama yani yapacağım bir şey yok. Arkadaşlar bu arada ne dersiniz yani arkadaşlar, 5 like 5 like 5 like hemen yeni bölüm. Yani ben kuzenimle tartıştım, dedi ki 5 like az dedi arkadaşlar. Artık 10 like yeni bölüm atacağım. Gerçekten 15 like de ki yani arkadaşlar. Ne? He? Hani bakıyorsun bazı kişilere like atıyor yani. 5 günde 10 like gelmezse yeni bölümde gelmeyecek arkadaşlar. Ama bugün sözüm vardı. 2 bölüm atacağım. Bu bittikten sonra gene bir tane ekran kaydedici açacağım. Ve gene atacağım. Daha bir maç bitmeden 6 dakika olacak ya. 5 dakika 52. saniyedeyiz. Archer. Yani hiç halim yok arkadaşlar zaten. Yani video atmayı da halim yok. Ama dedim ki kırmayayım sizi dedim, atayım dedim arkadaşlar. Bak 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 bak. Ha bak bak. Allah'ım ne yaptım ben? Kör oldum.
Arkadaşlar yani babamın hesabında da bir tane açacağım. Onda da video gelecek. Yani yani yok bu şey demeyin. Yani ben yanlış bir hata yaptım. Hangi oyuncuyu seçeyim diye küçük bir tane kısa, yani video atacaktım. Tabi izlenmeyeceğini bildiğim için Griezmann aldım. Santrafor. Yani benim en sevdiğim şey arkadaşlar santrafordur ve forvettir ve şuttur arkadaşlar. Arkadaşlar yani bazı kişilerin hayalleri var. Yani ne diyorum ben ya? Heh, bitti arkadaşlar maç. Ay 7 dakikadır kayıttayım, yeter. Tamam. Yok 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 yok. Bunlar bizi yerler, bitirirler. Ya geç şu sen ekran kaydedici ya. Bakalım arkadaşlar. Bir maç daha yapacağız. Başladık. <sighs> İkinci maça da başladık arkadaşlar. Yani ben hiçbir oyuncuyu almayacağım. Alacağım da yani sizin. Mesela arkadaşlar 15 like gelirse arkadaşlar ya 15 like gelirsem bir günde 2 video atacağım. Ama yani 10 like'a yeni bölüm gelecek. Zaten sözüm var. Kaç kere söyledim, sözüm var. Bugün bir tane daha atacağım. Yani saat kaç bakalım, 10, 12 18'e yani bitsin, saat kaçta yayınlayacağımı biliyorum ben. Ama yayınlama 2 saat 3 saat sürüyor. 3 saat sonra yayınladıktan sonra arkadaşlar. Sonra yeni 3 saat sonra yayınladıktan sonra gene yayınlayacağım. Çünkü iki tanesini yayınlamak yani x 6 saate oy açtım artık güzel. 6 saat sürüyor ama benim telefonumda 8 saat sürüyor. Ondan üzeri arkadaşlar olmuyor işte. Bir tane video atacağım. Sonra ki bir tane daha atacağım. Sonra bir tane daha derken DLS'de bakacaksanız 5 yıldızım olacak. Ama bu sizin elinizde. 10 like yeni bölüm arkadaşlar, bakın. 10 like yeni bölüm. 10 kişi like atsın yeni bölüm valla. Gelmezse Subway Surf atacağım. Gelmezse PUBG Mobile atacağım. Gelmezse bakın DLS de bir ayda 10 like gelmezse DLS videosu atma imkanım da olmayacak arkadaşlar. Sonunda PUBG Mobile'a yok ya. Zaten yorumları açık bırakacağım, yazarsınız. Bu kim lan? Ya. Ha. Sen kimsin? Keşke pas verseydim. Yani gene söylüyorum, bu sizin elinizde. Ya like atacaksınız ya da bitiyor arkadaşlar. Yani bu bölüme de tam 5 like istiyorum arkadaşlar. Yani bugün bir şey öğrendim. Genellikle arkadaşlar beni %2 kızlarda takip ediyor. Yani %2 kız beni takip ediyormuş.
%98'i erkek zaten arkadaşlar. Yani bir de arkadaşlar abone olan kullanıcılar %0,01 yani %0. %99 olmuyor. %1 009,1 olup oluyorlarmış. Ne yapayım yani? Rekor yüzde bir ara %1 abone olan kullanıcılar vardı da bitmişti o da. Ama arkadaşlar eskiden daha güzeldi YouTube kanalımız. Artık arkadaşlar zaten bir gitti. Annemin telefonu çalındıktan sonra 6 ay video atamadım arkadaşlar. Belki o 6 ay atsaydım en az 700 videom vardı. Bu DLS'lerde mükemmel daha yani oyun da yükleyecektim. Size özel oyunlar da var ya. Size göre oyunlar da vardı. Yani bir sürü oyunlar vardı. Hem DLS'de şey vardı. Hem belki 500 abone de olabilirdik. Çünkü her gün video atan ben. Bir günde bir insan 10 video atar mı yani? Ben attım işte. Ama eskiden DLS videolarını çok sık atmıyordum. Şimdi eskiden atmıyordum hatta be. 4-5 kere atmıştım. Onu da öylesine atayım dedim. Gerçekten sessiz atacaktım videoyu ama yani sonradan Pereira girsin lan. Pereira. Bir dakika. Pereira girsin tabii. Ben de diyorum ne oluyor? Ve herkesin bildiği gibi 125 abone olmuşuz. 130 abone olalım arkadaşlar. Yani hiç kimse abone olmuyor. Hiç kimse like atmıyor yani. 5 like'ın bilmiyorum yani. 5 like'ın 3'ünü birini televizyondan attım kendime. Birini bu telefondan, birini de babamın telefonundan. İkisini de siz attınız zaten yani. Emek yani boş arkadaşlar yani. Yani ne diyeyim? 3 saate yeniliyorsun. 15 dakika yani 15 dakika emek veriyorsun. Oynamak için video atıyorsun. Güzel güzel şeyler oluyor. Maç yapıyorsun. Gol yiyorsun. Gol atıyorsun ama gene de arkadaşlar yani 2 like mı? Yani 5 like'ın 3'ünü ben attım zaten. 2 like'ını da siz atmışsınız. Kandırmaya gerek yok yani. Ben kendim yaptığım şeyi ben yani bilirim. Vallahi arkadaşlar ben bilmem ama yani abone olmanız, like atmanız, sonra DLS videolarının daha fazla gelmesi. Yani bunu attıktan sonra gene atacağım. Sonra iki tane, ikisinin de yorumları açık kalacak tabii ki de. Diyeceğim ki hangi videoları. Aman yorumlara hangi video gelsin yazın diyeceğim. Zaten yorumlara da yazacağım. Belki bazıları izlemiyor çünkü. 14 görüntüleme gelmişti.
İstiyorlar, istiyorlar, istiyorlar. Kalpleri de kırmıyorum, atıyorum. Bakıyorum kaç görüntüleme yani. Ama %100 bir tane benim arkadaşım izledi. Benim DLS videolarımı çok izleyenler var sınıfımda ve iki maç oynadık. Bugün de bu kadar da arkadaşlar. Yok. Bugün de bu kadardı. Ve bugün de bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dakika. Hala senaryo yok ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika. Ne dersiniz arkadaşlar? Olur mu? Heh. Olur mu? Yapak mı şunu? Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Bugünden bu kadar. Öpüyorum arkadaşlar sizi. Görüşürüz.